Merhaba benim çok kıymetli izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yine bir koyu renkli ve siyah yıkaması ile karşınızdayım. Yıkamamın başında ilk önce Mintax kireç önleyicimi önceden tersine çevirdiğim çamaşırların üzerine bir miktar döküyorum. Okey. Mintax kireç önleyici ile işim bitti. 2 adet sıvı deterjanla bir yıkama yapmak istiyorum. Çünkü bunlar çok az kirliler. İnanın ki genel olarak Türk halkı bunları aslında 30 dakikalık 30 derecelik bir programda bile yıkayabilirler. Yani o kadar temiz. Sadece az kirliler. Ama ben sıvı deterjan kullanacağım için programın süresini bir miktar daha uzun kullanmak istiyorum. 30 dakikada yıkamayı ben pek sevmediğim için 30 dakika kullanmayacağım. Şimdi yarım Actisoft'un renkli için olan sıvı deterjanından kullanıyorum. Yarım da Bingo turuncu şişeli giysi şampuanı. Evet. Tam <laughs> atarken elime de biraz geldi ama olsun. Şu tişörtün üzerine ellerimi, parmaklarımı sileyim. İçerisindekiler de az miktar olduğu için bu kez yorgan programında yıkayalım. Yorgan programı 40 derece. 1200 devir. Okey. Uzun zamandır yorgan programında yıkamadık. Bir değişiklik olsun. Siyahları yorgan programında yıkayalım. Konseptimiz yorgan programında 2 adet sıvı deterjan ile siyah ve koyu renkli çamaşır yıkama.
Ve bu arada halıdan öyle güzel kokular geliyor ki müthiş bir koku. Halının üzerinde gezindikçe halıdan daha da böyle etrafa kokular yayılıyor. Bu halı yıkama <laughs> videosunu mutlaka yani bir artık kaydeder misiniz? Yoksa not mu alırsınız ya da evinizdeki ürünlerle bazı ürünleri değiştirerek benzerini mi yaparsınız? Orasına ben bilmiyorum, karışamam size tabii ki. Ama deneyebilirsiniz. Gayet güzel bir yıkama. Çok çok abartılı, çok yoğun kokulu, aşırı böyle kokulara karşı ilgisi olan insanlar için zaten ben bu halı yıkamasını yaptım. Eğer kokulara karşı çok fazla ilginiz yoksa benim yaptığım o halı yıkama videosunu lütfen yapmayın. Baştan sizi ben uyarıyorum. Kokulara karşı böyle yoğun bir ilgisi olan insanlar adına ben öyle bir video hazırladım. Ve değişik bir video olması için, çünkü uzun zamandır iki defa ben yıkama parfümüyle bir yıkama yapmamıştım. İki defa yıkama parfümü kullanarak bir yıkama işlemi yaptım. Sonuç gerçekten harika. Beyaz yıkama videomda da sizlere sonucu ben gösterdim tertemiz bir şekilde. Bu kokunun birkaç gün daha burada kalacağına ben inanmaktayım. Evinizde Bulut Ekstra Sarı Lale yumuşatıcı yoksa Bulut Ekstra Sarı Lale yerine farklı bir sarı yumuşatıcı kullanabilirsiniz. Pardon, söyleyemedim. Yumoş Ekstra Hanımeli kullanılabilir. Başka ne kullanabilirsiniz? Bingo'nun Mimoza ve Matcha çaylı yumuşatıcı olması lazım. Onu kullanabilirsiniz.
Bu yıkama için de eğer evinizde Actisoft'un bu sıvı deterjandan yoksa evinizde Perwoll'ün yeşil şişeli olan sıvı deterjanı varsa onu kullanabilirsiniz. Tabii ki benim yıkamamın benzerini yapmak istiyorsanız kendi evinizde o varsa onu kullanabilirsiniz. Ya da File markete gidip bundan alabilirsiniz. Gayet ucuz, çok fazla pahalı değil. Ben bilerek zaten sizler için ucuz ürünleri de ben kullanıyorum. Yerli ürünleri kullanıyorum. Pahalı ürünleri de kullanıyorum. Herkese hitap etmesi için bu şekilde yıkamalar yapıyorum. Ama yerli ürünleri tanıtmak, yerli ürünleri sizlerle denemek gerçekten çok keyif verici. Ben çok mutlu oluyorum sizlere de göstermekten. Böyle tanıtıp sizlere tavsiye etmekten. Eminim ki ekran başında sizler de bunu çok seviyorsunuzdur ki sevinenler var, beğenenler var. Ve bu arada bakın ne kadar güzel nazik nazik yıkıyor. Böyle az kirli çamaşırları 30 derecede ya da 40 derecede sıvı deterjanla nazik bir şekilde yıkamak için yorgan programı kullanılabilir. Benim makinemde tek dezavantajı yorgan programının yumuşatıcıyı son suda almaması. Artık ben bu makinenin yanına gelip son durulamasında yıkama parfümünde kullandığım su şişesine su doldurup artık içerisine yumuşatıcıyı göndereceğim. Artık böyle sürekli kontrol etmem gerek. Yorgan programında yıkama yaparken makinenin sürekli olarak yanına gelip kontrol ediyorum. Aslında yumuşatıcı alsa daha da sık bir şekilde kullanabilirim. Neden olmasın? Bakar mısın ne kadar güzel. Yavaş yavaş belirli aralıklarda bekleyerek yıkıyor. Çamaşırları çok fazla yormadan. İçerisine bir miktar sıvı deterjan ve su takviyesi yapalım. Ve hazır ayaktayken yumuşatıcısını yıkama parfümünü de ekleyelim.
Bu Bingo giysi şampuanı öyle güzel ki umarım hiçbir zaman market raflarından kaldırılmaz. Lütfen Bingo sakın bunu market raflarından kaldırayım falan deme. Hayat Kimya'ya ben çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel kokulu bir sıvı deterjan ürettiği için. Lütfen bu sıvı deterjanın yumuşatıcısını da üretin. Yumuşatıcısını da lütfen üretirseniz ilk ben alacağım, size söz veriyorum. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum elbette. Sizler de ilk alabilirsiniz. Yarışma programında değiliz. İlk sen aldın, ilk ben aldım diye bir şey yok. Evet, köpükler de görünmeye başladı. Şimdi 40 derece seçmemin bir diğer sebebi de sıvı deterjan kullandığım için. Yoksa 30 derecede ben bunları yıkayabilirdim toz deterjanla birlikte ya da toz artı sıvı deterjanla birlikte. Daha etkin bir yıkama olması için 40 dereceyi seçtim. Şu an bekliyor. Beklemesi normal. Yorgan programında böyle ara ara beklemeler yapabiliyor. Sanıyorum ki bir defa böyle bekleme yapıyor. Daha sonra yıkamaya devam ediyor. Şu an bekleme aşamasında ve neden böyle bekliyor yorgan yıkarken onu da bilmiyorum. Yorgan yıkarken çok da bu programı ben kullanmıyorum. Çünkü hassas bir şekilde yorganı yıkadığı için. Bakın şöyle hafif böyle bir titretti. Şu an böyle böyle bekliyor yavaşça. Evet, o orada beklerken biz de yıkama parfümlerini ekleyelim.
Bu makinenin beklemeleri meşhur. Pamuklu programında da aynı şekilde. Beyazların sonucu nasıl çıktı diye bana soracak olursanız beyazların sonucu gayet güzeldi. Instagram'da zaten ben sizlere gösterdim takipçilerime. Sonuç gayet güzeldi. Bingo Ultra Beyaz'ın formülü değişmiş. Çok fazla artık köpürmüyor. Onu köpürtmek için bayağı toz ekledim zaten videoda gördünüz. Kolay durulanabilmesi adına insanlar alerji olmasın diye köpürmeyen bir formülde yapmışlar. Ben öyle kanaat getirdim. Ve bu arada bunlara iki kapak yeterli. Yıkama parfümü olarak da Ametist Blütentraum ve yine Vernel Max Taze Lavanta. Ametist Blütentraum, Vernel Max Taze Lavanta ve Chez Parfum. Okey. Hatırlayın bir yıkamamda ametist ile Vernel Max Taze Lavanta'yı karıştırmıştım. Hangi yıkamamda hatırlamıyorum ama karıştırdım. Koltuk örtüsü yıkamasıydı zannediyorum ki. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa öyleydi. Koku gayet güzel. Evet. Wow, Schaum Party, Foam Party, Espuma Party. Süper. Köpükleri görmek beni sevindirdi. Bakın artık tamburun hareketi de değişti. Değişik tambur hareketleriyle yıkıyor. Esas yıkamasına çünkü geçmiş artık. Sıcaklıkları da kapatmış. Kalan süre 1 saat 18 dakika. Dediğim gibi Bingo Ultra Beyaz'ın performansı iyi ama bence 15'e 30'luk orandaki oksijen bazlı artıcısını içerisinden çıkarmasalar daha iyi olurdu. Neden onu çıkarttılar? İnanın ki bilmiyorum. Onu çıkartarak bence yanlış yaptılar. Çünkü yerli ürünlerimizin içerisinde 15'e 30'luk oksijen bazlı artıcı olması bizler için bir veli nimetti.
Şimdi o deterjan güçlendirilebilir mi? Evet, güçlendirilebilir. Domol'un leke çıkartıcısı, beyazlar için olan leke çıkartıcısını söylüyorum. Bunu kastediyorum. O kullanılabilir. Oksi Kristal Beyaz Vanish'in o yanında destek olarak kullanıldığında daha da güzel beyaz yıkanabilir. Çamaşır suyu kullanmak isteyen çamaşır suyu kullanabilir. Yani diyeceğim o ki ek katkı maddeleriyle, bugün <laughs> bir türlü konuşamıyorum nedense. Ama videolarımı bölmüyorum doğal olması açısından. Ek katkı ürünleriyle daha da performansı arttırılabilir. Soda kullanmak isteyen soda kullanabilir. Ben eski pakete göre performansın biraz düştüğüne inanıyorum. Umarım ileride tekrardan içerisine 15'e 30'luk oksijen bazlı artıcı koyarlar ama pek koyacaklarını da sanmıyorum nedense. Böyle devam eder gibime geliyor. Ve beyazların kokuları vanilya kokusu, bir taraftan böyle hafif sabunsu ve yeşil elmamsı bir koku. Çok çok güçlü bir şekilde makineden çıktılar. O karışımı da yapabilirsiniz. Makinenizin yumuşatıcı haznesinde birer kapak olacak şekilde yarı yarıya ya da küçük bir pet su şişesinde yapabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Başka yıkama videolarında, başka ASMR videolarında, başka tanıtım videolarında, başka sohbetli videolarda sizlerle tekrardan görüşeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, eş dost akrabalarınıza benim videolarımı ve kanalımı tanıtmayı ihmal etmeyin. Desteğiniz, sevginiz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Ciao, adios, paka paka. Tschüss.